Merhaba değerli yatırımcılar, günaydın. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün 21 Ekim Pazartesi. Haftanın son işlem gününe 9018 seviyesinden başlayan BIST 100 endeksi gün içinde en düşük 8783, en yüksek 9070 seviyesinden işlem görürken günü 208 puan düşüşle 8793 seviyesinden tamamlamıştır. Bugün aşağıda birinci destek seviyemiz 8695 seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin %1.12 üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla 8981, 9169 ve 9268 seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin %2.13 altında gerçekleşmiştir. 5 günlük hareketli ortalama 8892, 14 günlük hareketli ortalama 9050, 50 günlük hareketli ortalama ise 9592 seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar altında hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış 5 günlük hareketli ortalama seviyesinin %1.11 altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre %7.43 düşüşle 6 milyar TL düşerek 74 milyar düzeyinde gerçekleşmiştir. Son 5 işlem gününde ortalama işlem hacmi 75 milyar TL olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre %2 düşüş dikkat çekmektedir. BIST 100 endeksi içerisinde 18 hissenin fiyatı artarken toplamda 81 hissenin fiyatı düşmüş, bir hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese iyi günler, bol kazançlı günler dileriz.